Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle bir yeni bir Brawl Stars videosu çekiyorum. Bugün gör, görmüş olduğunuz gibi altınlarım üç bin üç yüz yetmiş altı. Neden bunu söyledim? Çünkü size göstereyim. Duruyor. Spike'a hiper şarj alacağım. Evet. Ve bunun içinde bana gerekenler ustalık seviyesine yakın karakterler olacak. Yani iki, iki karakteri şey yapacağım. İki karakterim ustalık seviyesi bir yapacağım. Dur bekle, ben arıyorum bir tane daha. Şimdilik e, ben Tara'yı buldum. Şimdi turumuza başlayalım. Spike'ın hiper şarjını açmaya çalışacağız. Video boyunca açamazsam kazanmam gerekiyor ve nane yemiş gibiyim. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü Dynamike çok tehlikeli. Yani riskli. Ama riskinden farkında bile değil. Sinsi birisi var burada. Dememiş miydim ben sinsi birisi var burada ya. Aklıma bir şey geldi, ona gidiyorum. Onu şimdi söylemeyeyim, boş verin. Aa! Okuldan geldim. Ee, diğerini anlatmayayım ya. Anlatacaktım ama vazgeçtim. Israr etmeyin. Israr. Ama istediğim zaman anlatabilirim. Şu an ölecek. Oyunda öleceğim herhalde. Yok. Adam hiçbir şeyi başaramadı ya. <laughs> Az canı kaldı. Aa. Bunlar sinsi ya. Bunlar sinsi. Gel sen, gel gel. Abey abey. Yanlışlıkla Dynamike'a yardım ettim. Adam da aramıza da dağıldı ya. Hayır ya, ben bir, bir kere de bir videoda kaybetmeyeyim ya. Bıktım ya. Yemin ediyorum bıktım. Evet. Ana kupam gitmedi. <laughs> Aa, bir tane arkadaş geldi. E, davetini maalesef ki kabul edemem. Dur Willow bakayım. Hay Allah'ım, yakın bir karakter yok mu başka? Hala arıyorum ya. Aha, Bo, Bo. Tamam. Aklımda tutayım, Bo'yu yapacağım bir de. Hatta ilk Bo'yu mu yapsam? Hani çünkü ben Tara'da zorlanıyorum. Olmazsa videoyu yarıda keserim. Kazanana kadar şey yaparım. Hani Spike'ın hiper şarjını açmak istiyorum. Ve bunu çok isteğim var. Buna, buna doğru çok isteğim var. Ve yandık yine. Niye mi? R T var. Bizde bir de düşmanda. Ama kazanırız belki. Ben kazanırım. Ya ben ne diyorum? Deli miyim ben, ne diyorum? Pearl'ın olduğunu unutmuşum herhalde. Yok. Kendi beynimi nasıl yakmayı başarıyorum? Hakikaten o, o konu hakkında şaşkınım. O yüzden yandık dedim. Ya boşuna demedim. Ama aksan varsa bir aksan bakayım. Alsana. Ha, öldü be. Aa, aa. Abbe ya. Abbe ya. Abi bu ne ya? Bu ne, bu ne? Gel buraya, kafana vurdum. Gelsene. Pearl'ü nasıl öldüreceğiz biz? Sorun, Pearl'ü nasıl öldüreceğiz? Adam beni nasıl öldürdü ya? Aksuar mı bastı? Bir turda bir kaybetmeyeyim. Gençler, ben burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kazandık. Ve iyi oldu. Bakalım. Tamam. Birazdan Bo'ya geçeceğim. Savaş topundaydım. Ve bilerek savaş topuna geçtim. Çünkü hani elmas kapmacayı yapamıyorsam neden? Neden ya? Niye bunlar Brawl Pass açabiliyor? Sözde ben yirminci sezonun Brawl Pass'ı açabilecektim. Çünkü ben e, bazı ben Brawl Stars'ta çift sayıdaki sezonların Brawl Pass'ini açmıştım. Ama e, on yedinci sezonda baya biraz yani bir, uzun zamandır mı birkaç gündür oynamadım.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, şimdi şimdi şuradan aç bunu. Hayır, öldüm ya. Hayır ya, böyle bir şey. Ya enteresan ya. Enteresan gerçekten. Oğlum ulti atmıştım ben, nasıl? Oyunda kalecilik bile var lan. Oyun çok... Savaş topu gerçekten yaratıcı bir mod. Nasıl mermi bitti ya? Adam hiper şarjını ara bastı. Hiper şarj. Oğlum bak. Bu adamlar gerçekten şey kullanmayı bilmiyor ya. Tamam bak, çekil çekil. Kazandık. Kazandık gençler ya. <laughs> Evet, çok güzel. Çok iyi. O çok az kaldı. Tamam. Ee, bir tur daha kazanmam gerekiyor. Hem görev tamamlanır hem <clears throat> hem görev tamamlanır hem de ustalık rütbesini arttırırım, bin yaparım. Kazandığım zaman yine keseceğim. Neden mi keseceğim? Çünkü video çok olmasın yani Spike'ın hemen hiper şarjını açmayı çok istiyorum. Ve adamlara şov yapacağım. Pearl'üm olsa keşke, Pearl'üm. Pardon, Pearl'üm olsa. Adam, adam yanlış ortamda çıktı ya. Ya yazık. <laughs> Hayır, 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 hayır. Aa, oh! <laughs> Jackie adamsın. A- Adam ulti basayım derken öldü. Neyse. Bana kötü bir laf söylettirtmeyin lütfen. Hani küfür değil. Küfür niye diyeyim ben? Ama ne bileyim. Bazen de oluyor. Boş verin ya. Dediğim kelimeden dolayı özür dilerim. Çok özür dilerim. Agam topu al, topu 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 topu. Bak, duvarı yıkabilen bir karakter olsa. Duvarı yıkap... Ben? Ben duvarı yıkabilen bir karakterim ya. De hayal ettiğim şeylere bak sen. Doğru, zekamı doğru yerde kullandım. <gasps> Evet, doğru yerde kullandım kullanmasını ama adam da zekasını doğru yerde kullandı. Ve help me! Help me!
Abi çok korktum ya. Bekle sen, bekle bekle. Aa, beni nereden gördü o? Beni nereden gördü o? Bak ulti. Ulti şu topu. Ana. Ben kime anlatıyorum acaba? Oğlum sadece bir bak. Sadece bir gol atacaksınız. Ve o da ne kadar zor. Oğlum topu fırlattı ya. Bunlar kırılmıyor desek yalan olur. Neden mi? İzle şimdi, izle izle. Ezan mı okunuyor ya? Ezan okunuyorsa kalkayım. Evet okunuyormuş. Sizin olduğunuz şehirde okunmuyor olabilir ama ben başka bir şehirde yaşıyorum ve kazandık. Nice. Tamam, keselim. Evet gençler, kazandık. Şu adamın isteğini kabul edeyim. Bir tur oynayayım, sonra yine keseceğim. Çünkü hani video uzun sürerse hani Spike'la da oynayacağım çünkü. Spike gerekli. Al sana. Aa, öleceğim. Öleceğim lan. Allah! Hayır ya. Yeah. Niye niye? Niye? Niye niye niye? Hayır! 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 Neden neden? Neden ya? Neden neden? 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 Aa! Ölüyorum iki bir. Keselim. Keselim mi? Bunlar akıllarını yanlış yerde kullanıyor gibi. Bap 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 bap. Evet. Kesiyorum. Yine kazandık gençler. Neden? Neden diye soruyorum ya. Neden? Neden? Evet gençler, bir tur daha kazandık. Ne kadar almışız? Artı yirmi. Bir tur daha be! Bir tur daha! Artı yirmi yedi. Oo çok iyi be. Bir savaş daha kazanırsam Spike'ın hiper şarjını alıyorum. Neden ya? Neden? Neden? Ve sonunda başardık!
Şöyle bir star hediyemizi de açalım. Niye Ender? Niye niye? Ne çıkacak? Altın mı çıkacak? Hadi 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 hadi. Altın çıktı hakikaten. Bekleyin bekleyin. Şuradan bunu biriktir.
I am guided by the spirits.
Oo, Spike. Gelin gençler, Spike nerede verirsin Spike? Alıyorum. Evet gençler. Spike'ın Hyper Charge'ı benim. Seç seç. Buna kostüm alsam mı la? Dur dur ben buna <clears throat> Sakura Spike alıyorum sonra. Var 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 lan ver ver. Evet evet. Kelimeden de <laughs> ver. Ver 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 ver. Hiper şarjım var. Hyper şarjım var. Bekle, ben sana ne yapmayı göstereceğim şimdi. Hyper charge'ı görünce beni çok şaşıracaksın. Ben bir videoyla hiper şarj açtım. Oha, nasıl attım o kadar? Şimdi bekle bekle bekle. Hiper şarj dolana kadar. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Yani sıkıntı aslında. Oğlum ne yapacağız da ne etsek? Allah, nereye kaybettik? Dur ben haritayı değiştireceğim. Gelin bir bilet harcayalım.
Let's see what's buzzing.
Bekle bekle. At bakalım. At bakalım bakalım.
What's buzzing?
Adamın üstüne geldim de neden korkmadı? <laughs> Yes! Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bugün Spike'a hiper şarj aldım. Şimdi hadi bay bay, görüşürüz.